Merhabalar,
Merhabalar.
hoş geldiniz. Arkadaşım Evren'le beraber 2025 yılında Güneş Koç ve yükselen Koç burçlarını neler bekliyor birlikte değerlendiriyoruz. Evren, neler söylersin Koç burçları için?
Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Aslında onlar için değişim ve yenilenme zamanı. 2025 yılında Koç burçları için derin içsel dönüşümlerin yaşandığı bir yıl olacak. Yılın ilk yarısında özellikle kişisel gelişim, yalnız kalma ve içe dönme ihtiyaçları olabilir. Kendilerini keşfetmek, belki inzivaya çekilme, belki geçmişteki hatalarla yüzleşme ve ruhsal büyüme süreçlerine gireceklerini düşünüyorum. Bu dönemde özellikle Ay burcu Koç olanlar için duygusal olarak çok daha fazla sorumluluk ve baskı altında kalabilirler. Daha depresif hissedebilirler. Hayatlarında romantik ilişkiler, çocuklar ve yaratıcı projelerle ilgili konularda önemli tamamlanmalar yaşamaları söz konusu Koç burçlarının. İlişkiler veya projeler sonlanırken onlar için yeni bir dönemin kapıları açılabilir. Yepyeni başlangıçlar yapabilirler. Yılın ortasına doğru sosyal çevrelerinde, arkadaşlarında büyük değişimlerin olacağı bir süreçleri başlıyor aslında. Geçmişteki sosyal döngüleri sonlanırken, artık onların için çok da fazla verimli olmayan ilişkileri biterken yeni insanlarla tanışma fırsatları doğacak. Aslında bu tanışacakları insanlar onları belirli bir süre gitmeleri gereken ya da ulaşmaları gereken hedeflerine, belki bilinçlerine, belki kariyer anlamındaki projelerindeki sonlara doğru götürecek, yardımcı olacak insanlar olacak. Eğer evlilerse bu süreçte eşlerinin ailesiyle ilgili sorumluluklar artabilir. Özellikle anneyle ilgili konular ön plana çıkması çok da muhtemel. Aynı zamanda eşlerinin babaları ile ilgili, yani eş aileleriyle ilgili meseleler gündeme geleceğini düşünüyorum. Yakın çevreleriyle olan, kardeşleriyle olan ilişkileri oldukça güçlenecek bu yıl Koç burçlarının gezegen geçişlerinden dolayı. Bu dönemde aslında Koç burçları uzun süredir verdikleri mücadele, belki de aslında verecekleri mücadelelerin sonuçlarını almaya başlayacaklar. Sosyal hayatlarındaki tamamlanmalar, fırsatları, belki kariyerinde özellikle yaratıcı projeler, ekip çalışmaları, bunların hepsi ön planlarında olacak. Kendilerini ifade etme yeteneği özellikle Temmuz'dan sonra çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Terfi alabilirler iş yaşamlarında, belki sorumlulukları üstlenebilirler. Akışa bırakmak yerine daha fazla organize olup hedef odaklı çalışabilirler bu yıl. Yeni bir alana genişleme fırsatı sunuyor aslında. Yeni bir alanda var olma fırsatı sunuyor Koç burçları için bu yıl. Beslenme alışkanlıklarını düzenlemek, fiziksel aktiviteleri arttırmak, belki fiziksel görünüşlerinde birazcık uğraşmaları gereken, stresten arınmak için yepyeni bir spor programı oluşturmaları gereken bir yıl olacak. Beden ve zihin sağlığını dengelemeleri çok önemli bu yıl Koç burçları için. Çünkü enerjik bir yıl olacak. Onlar için daha doğrusu çok çalışmaları gereken bir yıl olacak.
Birazcık haldır haldır çalışacaklar. Ama aynı zamanda Satürn'ün Koç burcuna geçişinin etkilenecek olan Koç burçlarının tam karşısındaki burç olan terazi burçları için de aynı benzer şeyleri zaten terazi anlatırken söyleyeceğiz. Güzel bir yıl geçirmelerini diliyorum Koç burçlarının. Şimdiden hazır olun. Önümüzdeki 2 yıllık süreçte oldukça yoğun bir çalışma hayatına ve gündemleriniz olacak özel ilişkilerinizle de ilgili. Sevgiyle kalın, güzelliklerle gelsin. Gelecek ay Ocak ayında zaten aylık değerlendirmelerimizi çok daha detaylı olarak anlatacağız. Sevgiler Koç burçları.
Sevgiler Koç burçları, güzel bir yıl olsun, mutlu yıllar.
Hoşça